Annem hasta.
Allah rızası için.
Anneme para götürmem lazım.
Ay dur biraz Candan.
Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için.
Al kızım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ne kadar kibarsın.
Allah rızası için.
Bana bakar mısın? Adın ne senin?
Lamia efendim.
Allah rızası için.
Lamia, adın kadar kendin de güzelsin.
Allah rızası için biraz para.
Teşekkür ederim efendim.
Ah canım benim. Bu soğukta taşların üstünde üşümüyor musun Lamia?
Allah rızası.
Ne yapayım efendim? Para kazanmam lazım.
Allah rızası için.
Kim yaptırıyor bu işi sana? Annem baban mı? Yazık sana. Ne vicdansız insanlar var.
Allah rızası için.
Hadi Serap abla, soğuktan dondum. Ne yapıyorsun Serap abla? Dilenciye bu kadar para verilir mi? Allah versin kızım, Allah versin. Hadi yürü.
Allah vermez candan.
Allah rızası için.
Bize verin, yardım edin diyor.
Allah rızası için biraz para.
Bunlarınki duygu istismarı.
Bizimkisi de duygusuzluk. Gereği yapılsa bu çocuklar sokaklarda olmaz. Al bakalım Lamia.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hoşça kal kızım. Hadi bakalım.
Aferin kız. Hadi devam et.
Allah rızası için bana bir sadaka verin. Allah rızası için bana yardım edin. Anneme, babama para götürmem lazım. Annemle babam hasta. Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için biraz para.
Lütfen bir sadaka verin.
Buyurun.
Bunu alıyorum.
Lütfen bir sadaka verin.
Al şunu yeter.
Kız bu paraya çiçek mi olur?
Olur tabii. Biz de sizin gibi fakiriz. İdare et.
Lütfen bir sadaka verin. Semiha, Semiha.
Kız, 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 kız.
Allah Allah. Bu Lamia'nın sesi.
Bir daha kimseye bağırırsan senin boynunu keserim kız.
Kimseye seslenmedim Mehmet abi.
Keserim. Yalan söyleme.
Lamia'nın sesi.
Bak kız seni arıyor. Bir bağır, onun da boynunu keserim. Kim o kız?
Bir arkadaşımdı.
Sen akşama görürsün bağırmayı. Babayı anlatınca bak neler oluyor.
Anlatma Mehmet abi. İstemeden oldu. Bir daha yapmam. Söz veriyorum bir daha yapmam.
Mehmet abi! Mehmet abi! Belediyeciler geliyor.
Hadi dağılın. Her zamanki yerde buluşuyoruz. Yürü kız.
Gene ne yaptım?
Yürü, belediyeciler geliyor. Yürü ya. Koş çabuk.
Durun çocuklar, durun. Durun. Kız kaçtı. Dağılalım, onu arayalım çabuk.